Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size T Y T konularından mantık konusuna ait beş tane soru çözümü yapacağım. Hemen başlayalım. Birinci sorumuz P ve Q önermelerinin birbirine göre doğruluk durumları şekil birdeki P, Q ve R önermelerinin birbirlerine göre doğruluk durumları şekil ikideki doğruluk tablosunda verilmiştir. Bu tablolarda doğruluk değerlerinin yazılı olduğu şekil birde dört satır, şekil ikide sekiz satır vardır. Şekilleri inceleyecek olursak şekil birde dört satır, şekil ikide sekiz satır var. Yani bu şu demek, şekil birde dört, dört tane doğruluk durumu var. Şekil ikide de sekiz tane doğruluk durumu var. sekiz satır olması, sekiz doğruluk durumunun olması demek. iki tane önerme varsa elimizde burada iki üzeri iki eşittir dört tane doğruluk durumu. Elimizde üç tane önerme varsa P, Q, R gibi bu da iki üzeri üç eşittir sekiz tane doğruluk durumu vardı. Bu sekiz satır bunu gösteriyor. Buna göre birbirinden farklı P, Q, R, S ve T önermelerinin birbirlerine göre tüm doğruluk durumlarını belirten doğruluk tablosunda doğruluk değerlerinin yazıldığı kaç satır olur diyor. Burada da P, Q, R, S ve T olmak üzere beş tane önerme var. beş önermenin de iki üzeri beş eşittir. iki üzeri beş eşittir. otuz iki tane otuz iki tane doğruluk durumu vardır. Yani otuz iki tane satır var demektir. Bunun da doğru cevabı D seçeneğidir diyoruz. İkinci sorudayız. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi önermedir diye soruyor bize. Tek sıra halinde ilerleyiniz. Önerme olabilmesi için, önerme olabilmesi için bir cümlenin yargı, hüküm belirtmesi lazım. Doğru veya yanlış bir hüküm belirtmesi lazım diyoruz. Tek sıra halinde ilerleyiniz bir hüküm belirtmiyor. Bu bir önerme değildir. Bu film çok güzel. Yine bu bir önerme değildir. sekiz sayısının karekökü dörttür diyor. Burada bir hüküm bildiriyor. sekiz sayısının karekökü dörttür. Bu yanlış olmasına rağmen bir önermedir. Buna önermedir diyoruz. Eşkenar üçgenin tüm iç açılarının ölçüleri altmış derecedir. Eşkenar üçgenin, eşkenar üçgenin tüm açılarının ölçüleri altmış derecedir. Bu da bir önermedir diyoruz. Negatif sayıların tüm kuvvetleri negatiftir dediği için bu da bir önermedir.
Önerme olanlar üç tane olduğu için bu sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir diyoruz. Üçüncü sorudayız. İki tek sayının çarpımı bir tek sayıdır. Yukarıdaki teoremin hipotezi ve hükmü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. İki tek sayımız bizim X ve Y olsun. X ve Y tek sayı olsun. X ve Y tek sayı olsun. Yani X ve Y tek sayı ise X ve Y tek sayı ise X çarpı Y, X çarpı Y yine tek sayıdır. X çarpı Y tek sayıdır deriz. Yani burada hipotezimiz X ve Y tek sayı, X çarpı Y tek sayıdır. Bu da hüküm belirtecek. Bu hangi seçenekte diye bakacak olursak E seçeneğinde X ve Y tek sayıdır. X çarpı Y tektir. X çarpı Y tektir. Bunu E seçeneğinde görmekteyiz. Dördüncü sorudayız. P ise Q'nun parantez değili veya Q ve P bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir diyor. Şimdi P ise Q'yu, P ise Q'nun dengi, bunu veya şeklinde P'nin değili veya Q şeklinde yazarız. Sanırım okunmadı. P ise Q'nun parantez değilini P'nin değili veya Q şeklinde yazarız. Şimdi şu P ise Q gördüğüm yere bu ifadeyi yazayım. P'nin değili veya Q, bunun parantez değili P ise Q yerine bunu yazdım. Veya Q ve P. Şurada De Morgan kuralı uygulayalım. Birincinin değili, bunun değilini alacağız. P'nin değilinin değili P'dir. Veya'nın değili de V'dir. Q'nun değili de Q'nun değili şeklinde yazarız. Bu kısmı bu şekilde yazdık. Buna denktir diyelim. Burada da burada herhangi bir değişiklik yapmadan veya şu parantezimizi koyalım. Q ve P şeklinde yazarız. Burada P'nin Q'nun değili ve Q ile V bağlacıyla bağlı olduğunu görüyoruz. Dağılmış vaziyette. Bunu şu şekilde yazmamız lazım. P, V, Q veya şu ortadaki veya Q'nun değili şeklinde yazarız. Q veya Q'nun değili Q bir iken değili sıfırdır. Q sıfır iken değili birdir. Veya bağlacında bir tane bir olması bile sonucun bir olduğunu gösterir. Burası birdir. Şu kısmı da aynen yazıyoruz. P ve birdir. P ve birin sonucu da denktir diyelim. P ve birin sonucu da burada P'ye bağlıdır. P bir ise sonuç bir, P sıfır ise sonuç sıfırdır. Onun için P ve birin dengi P'dir diyoruz. Bu da B seçeneğinde görmekteyiz cevabı. Beşinci sorudayız. Yukarıda verilen doğruluk tablosunda X, Y, Z ve T harflerinin yerine getirilmesi gereken doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. X'e bakacak olursak X, P ve Q'nun değilinin sonucuyla elde ediliyor. X denktir P ve Q'nun değili. P ve Q'nun değili. P bir, Q'nun değili, Q'nun değili burada da Q sıfır olduğu için Q'nun değili ve sıfırın değili diye yazalım. Sıfırın değili. Buradan denktir, X denktir bir ve sıfırın değili bir olduğu için burada X denktir bir deriz. X denktir bir deriz. Şimdi Y'ye geçelim. Y, Y neye denktir bakalım. Y de yine P ve Q'nun değili. Burada P'miz sıfır, sıfır ve Q'nun değili birin değili diyeceğiz. sıfır ve birin değili. Buradan Y denktir sıfır ve birin değili sıfırdır. Buradan da Y'miz sıfır ve sıfır sıfırdır diyoruz. Z, Z nedir ona bakalım bir. Z denktir. Z de P veya Q'ya denkmiş. P veya Q. Burada P sıfır veya bir diyeceğiz. sıfır veya bir. Buradan da Z denktir. sıfır veya bir, birdir diyoruz.
T'ye bakacak olursak T denktir. T'de yine P veya Q, o da sıfır veya sıfır veya sıfır. Buradan da T'yi sıfır veya sıfır da sıfıra denktir deriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videom burada sona erdi. Bu şekilde T Y T ve A Y T konularından elimden geldiğince T Y T ve A Y T konularında çıkmış sorulara benzer, çok benzer sorular çözmeye gayret edeceğim. Bu sezon bu şekilde videolar yapmayı planlıyorum. Beğendiğiniz için beğenirseniz, videomu beğenirseniz beğeni tıklamanızı, yorum yaparsanız yorum yapmanızı rica ediyorum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.